Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım huzurlu ve sağlıklısındır. Hepimiz ya evliyiz ya da evleneceğiz. Tabii ki hiçbirimiz arzu etmeyiz. Lakin her evlilik boşanma ile sonuçlanabilir. Özellikle boşanma veya ayrılık esnasında düğünde takılan takıların kimde kalacağı büyük kavgalara sebep oluyor. Boşanma olmasa bile düğünde takılan takılar kadına mı erkeğe mi ait? Hukukumuzda 2-3 yıl önceye kadar düğün sırasında takılan altınlar, takılar hangi tarafın taktığı veya kimin üstüne taktığı fark etmez, hepsi kadının oluyordu. Yani erkek tarafı damadın üstüne takmış olsa bile takılar kadına ait sayılıyordu. Fakat Yargıtay kararlarında değişikliğe gitti. Şu an evlendiniz. Erkeğin üzerine takılan takılar erkeğe ait, kadının üzerine takılanlar ise kadına ait sayılıyor. Lakin burada bir istisna var ki erkeğin üzerine takılan takı kadına özgü bir takı ise, yani bilezik, kolye, küpe gibi kadın için verildiği belli olan takılar erkeğin üzerine takılsa bile hala kadına ait sayılır. Lakin misalen çeyrek altın, yarım altın kadına özgü takı olmadığından erkeğin üzerine takılırsa damada ait olur. Önceden bunlar da kadına aitti. Şimdi diyeceksin ki avukat bey, altınların kimin üzerine takıldığı nasıl ispatlanacak? Düğün videosuyla arkadaşlar. Düğünde muhakkak video çekmekte fayda var. Şimdi bir düğün hayal edelim. Hukukumuza göre bir düğünde damadın akrabaları eğer taktıkları takıları damada hediye olarak vermek istiyorlarsa, yani ne olursa olsun taktıkları altın damada ait olsun istiyorlarsa bilezik, kolye gibi takıları takmayacaklar. Çeyrek, yarım gibi altın takmaları lazım ve altını da damadın üstüne takmaları gerek. Eğer damadın üstüne bilezik, kolye gibi takı takarlarsa bu kadına ait olur. Lakin düğün öncesi eşinizle aranızda bir anlaşma yaptıysanız, yani takılan her şey yarı yarıya ortak olacak gibi bir anlaşma yaptıysan kimin üstüne ne takıldığı fark etmez. Bu durumda sizin anlaşmanız geçerli olur ve her şey ortak sayılır. Veya düğünde takılar üzerinize takılmadı, bir sandığa atılıyor. Bu durumda da taraflardan birine takılmadığı için atılan altınlar ortak olur. Şu anda uygulama ve son kararlar bu şekilde arkadaşlar. Esasen bu konu daha çok su kaldırır. Videoyu sevdiklerine gönderip yorumlara düşüncelerini yazabilirsin. Kanala abone olmayı unutmayın. Huzurla kalın arkadaşlar.